Merhaba, İngilizcenin en temel konularından birine Simple Present Tense'e, yani bizim bildiğimiz adıyla geniş zamana dalıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Peki, en baştan başlayalım, herkesin aklındaki o meşhur soru. Ya madem adında present, yani şimdi kelimesi geçiyor, biz buna niye geniş zaman diyoruz? Bu İngilizce öğrenirken insanın kafasını en çok karıştıran şeylerden biri, değil mi? Ama hiç merak etmeyin, bu konuyu şimdi hep birlikte tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. İşte bütün meselenin kilit noktası tam da bu. Simple Present Tense, adının aksine tam olarak şu an yaptığımız bir şeyi anlatmıyor. Daha çok bir alışkanlık, bir rutin ya da ne bileyim güneş doğudan doğar gibi hiç değişmeyen genel bir gerçeği anlatmak için var. Kısacası her zaman olan, sürekli tekrarlanan eylemlerin zamanı bu. Peki nerelerde kullanıyoruz bunu? Bakın, üç temel alan var. Birincisi I study English gibi alışkanlıklarımız. Yani İngilizce çalışırım. Bu benim bir alışkanlığım. İkincisi she drinks coffee every morning gibi her gün, her hafta yaptığımız rutinlerimiz. Ve üçüncüsü de the sun rises in the east gibi, yani güneş doğudan doğar gibi asla değişmeyen evrensel gerçekler. İşte bu üçü geniş zamanın adeta omurgasını oluşturuyor. Tamam, süper, mantığı anladık gibi. Ee, peki bu zamanla nasıl cümle kuracağız? Gelin şimdi işin mutfağına girelim. Olumlu cümlenin temel formülüne, yani planına bakalım. Ve işte geldik en kritik, en önemli kurala. Bakın, I, you, we, they gibi öznelerle fiili olduğu gibi, yani yalın haliyle kullanıyoruz. Ama işin rengi he, she, it, yani üçüncü tekil şahıs geldiğinde değişiyor. Fiilin sonuna o meşhur S takısını ekliyoruz. Yani I play football diyoruz ama he plays football diyoruz. Bu küçük S detayı var ya, işte bu geniş zamanın anahtarı. Bunu asla unutmuyoruz. Tabii bu s takısını da öyle kafamıza göre eklemiyoruz. Birkaç tane basit yazım kuralı var. Mesela fiilimiz watch gibi ç ile ya da go gibi o ile bitiyorsa sonuna s getiriyoruz. Watches, goes oluyor. Eğer fiilin sonu study kelimesindeki gibi sessiz harf artı y ise o y gidiyor, yerine es geliyor. Yani studies oluyor. Ama play kelimesindeki gibi sesli harf artı y varsa o zaman hiç dokunmuyoruz, sadece s ekliyoruz. Bu tablo yazarken hata yapmamak için harika bir kopya kağıdı aslında. Şimdiye kadar harika gittik. Şimdi alet çantamıza iki tane süper kahraman ekliyoruz. Do ve does. Bunlar olumsuz cümle ve soru kurarken hayat kurtaran yardımcı fiillerimiz. Hani az önce olumlu cümleyi görmüştük ya, he likes pizza. Bakın, fiilin sonundaki S takısı yerli yerinde duruyor, değil mi?
Peki, bu cümleye olumsuz yapınca ne oluyor? He doesn't like pizza. İşte sihir burada. Gördünüz mü? O meşhur S takısı like fiilini terk edip do'nun yanına geldi ve onu does yaptı. Bu o kadar önemli bir kural ki, doesn't kullandıysanız ana fiil her zaman ama her zaman yalın haline, yani köküne geri döner. İkinci bir S yok.
Soru sormaksa inanın çok daha kolay. Sadece cümlenin en başına özneye bakarak do ya da does getiriyoruz. Ondan sonra özne, sonra da fiilin yine yalın hali. Kural basit. He, she, it için her zaman does kullanıyoruz. Bu kadar.
İşte size mis gibi bir örnek. Does she live in Ankara? Cevaplar da çok pratik. Yes, she does ya da no, she doesn't. Uzun uzun cümle kurmaya gerek yok.
Tamam, bütün bu gramer kurallarını öğrendik, iyi, hoş da ben bunu günlük hayatta nerede, ne zaman kullanacağım? Gelin şimdi işin en can alıcı kısmına, yani pratiğe geçelim.
Bakın, bu grafik her şey çok güzel özetliyor aslında. Geniş zamanı en çok nerede kullanıyoruz? yüzde kırklık dev bir payla rutinlerde ve alışkanlıklarda. Yani günlük hayatın ta kendisi. Hemen arkasından yüzde otuzla genel gerçekler geliyor. Kısacası en başta konuştuğumuz o iki temel kullanım alanı bu zamanın neredeyse tamamını oluşturuyor. Peki bir cümlede geniş zaman kullanmamız gerektiğinin sinyalini hangi kelimeler verir? İşte size bir ipucu listesi. Bir cümlede always, usually, often, sometimes ya da every day gibi sıklık bildiren bir ifade görüyorsanız bilin ki orada büyük ihtimalle simple present tense vardır. Bunlar adeta birer sinyal roketi gibi.
Evet, şimdi geldik benim en sevdiğim bölümlerden birine, sık yapılan hatalar. Çünkü bir şeyi doğru öğrenmenin en iyi yolu nerede yanlış yapıldığını bilmektir. Gelin şu yaygın tuzaklara düşmeyelim.
Ve işte karşınızda hataların şahı, unutulan S takısı. He go to school demek maalesef çok yaygın bir hata. Kuralı tekrar hatırlayalım. He, she, it varsa fiilin sonunda o S olacak. Kaçarı yok. Doğrusu tabii ki he goes to school.
İkinci büyük hatamız ise tam tersi bir durum. Bu sefer de fazladan S koyuyoruz. Unutmayın, doesn't zaten o S görevini kendi üzerine aldı. Ee, bir fiile iki tane S fazla gelir. O yüzden ana fiile tekrar S eklemiyoruz. Doğrusu she doesn't like pizza. Fiilimiz sakin, yalın halinde kalıyor.
Ve üçüncü klasik hata, yanlış yardımcı fiili seçmek. He, she, it ile soru sorarken do kullanamayız. Onun yardımcısı does. Do he work here? Zaten kulağa da bir garip geliyor, değil mi? Olması gereken does he work here?
Evet, şöyle bir toparlayacak olursak aklımızda kalması gereken dört temel şey var. bir. Geniş zamanı, alışkanlıklar, rutinler ve genel gerçekler için kullanıyoruz. iki. He, she, it gördün mü fiile S takısını yapıştırıyorsun. üç. Olumsuz cümle mi yapacaksın? Don't ve doesn't en iyi arkadaşın. Ve dört. Soru sorarken cümlenin başına do ya da does getiriyorsun. İşte bütün hikaye bu.
Şimdi bütün bu bilgileri taze taze öğrendiğimize göre top sizde. Haydi öğrendiklerimizi hemen bir deneyelim. Sizin sıradan bir gününüz nasıl geçiyor? Yorumlara geniş zaman kullanarak kendi rutininizle ilgili basit bir cümle yazın. Bekliyorum yorumlarınızı.